Özellikle influencer'lara dikkat çekmeye çalışacağım. Sosyal medyanın hayatımızda şu ana kadar anlaşılmayan rolüne dikkat çekeceğim. Influencer'ların öncelikle şunu anlaması lazım. iki binli yıllardan sonra en nefret edilen mesleği nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Günümüzde sosyal medya muazzam derecede önemi artan bir fenomen haline geldi. Şimdi bu videoda sosyal medyanın hayatımızda şu ana kadar anlaşılmayan rolüne dikkat çekeceğim ve bu sosyal medyanın şu an için en nefret edilen mesleği YouTuber'lar veya influencer'lar. Özellikle influencer'lara dikkat çekmeye çalışacağım. Sosyal medya iki binli yıllardan sonra bilim iki nokta sıfır döneminin yaşandığı periyodun muazzam bir çıktısı. Hepimiz biliyoruz ki bin dokuz yüz doksanlı yıllarda internet dünyayı sardı, dünyaya geldi. İnternet dünyaya gelince aslında tarihte internet doğdu. İnternetle birlikte evimize kablolar girdi ama bu kablolar dünyada bütün insanları birbirine bağladı ve yeni mesleklere kadar getirdi olayı. Ve biz bugünümüzde sosyal medyanın, internetin bu önemini her gün yaşıyoruz. Ama Türkiye'de biliyorsunuz yenilikler yenilik icat etme. İcat ederek yenilikler gelir. Erteliyoruz. Şimdi biz Bilkent'ten mezun olduğumuzda siyaset bilimi kamu yönetimini bitirdiğimizde İstanbul'a gelip veya devlet dairesinde iş bulacağımızı düşündük. Ama olmadı. Ne oldu? İstanbul'a geldik, bir tane ürünün satış temsilciliği. Influencer'ların öncelikle şunu anlaması lazım. sekiz buçuk milyarlık nüfusun dört buçuk milyarlık internet, sosyal medyası varsa demek ki herkes artık etkilenebilir bir merci haline geldi. Ve Türkiye'de doksan milyonluk nüfusun, yüz milyonluk Türk nüfusunun en azından yüzde doksanı Instagram kullanıyorsa ve dörtte üçü sosyal medyada ise demek ki öncelikle influencerlar kendini tanıyacak ve o mesleği yapmamayı daha doğru olduğunu düşünecek. Sosyal medyanın bir taraftan önemine dikkat çekiyoruz. Bir taraftan da yenilikler getirmenin yeni meslekler getirmek haline geldiğini görüyoruz. Buradan şunu söylemek lazım. Mesela bu mesleklerden, bu sosyal medyanın etkileşim haline gelmesinden ilk olarak biz günümüzde en çok nefret edilen meslek deniyor.
To influence, yani etkilemek veya etki satmak veya bir ürünü satmak. Şimdi biz hepimiz örneğin Facebook kullanırken herkes bir şey paylaşıyor. O ürünün paylaşılmasını istiyor. Bir yerde oturuyoruz, bir şey yiyoruz, balık yiyoruz, hamsi pilav yiyoruz. O ürünü birisi de like'lasın. Mahalle mahalle like'lanmak. Aslında hepimiz bir ürünün, bir düşüncenin, bir ideolojinin, bir partinin beğenilmesini istiyoruz paylaştığımız bir olay. Aslında herkes bu anlamda bir influencer. Ben şunu dikkate almanızı istiyorum. beş milyarlık bir kullanımda olduğunda siz o yeniliğe adapte olmazsanız siz kendinizi erteliyorsunuz. Türkiye'de üniversitelerde, YÖK'te aslında çok derinden biz okutuyoruz ama öğrenci bir an evvel kendini yenilemesi lazım. Çünkü onların çağı, onların zamanı. Yeniliklere adapte olmaları gerekiyor. Bu dijitalleşen çağda birkaç bilgi söyleyeceğim. Dünyadaki influencerlara bakıyoruz. Örneğin Pique'nin son yaptığı bir durum var. Pique, Türkiye'deki en önemli influencerlardan bir tanesi. Dünyada bir takım oluşturdular. Dünyadan bu en önemli YouTuber'larla, influencerlarla ne oldu? Bir anda Acun'a rakip oldu neredeyse. Bir, YouTuber'lar, influencerlar kendini iyi tanıyacak, meziyetini bilecek ve özgün proje üretecek. Herkes makyaj yapıyor. Herkes spor, kas, sabah akşam kas gösteriyor. Bu değil. Bunların zamanı doldu. Yenilikçi olacaksınız. Örneğin yazılımcı paketleri satacaksınız. Örneğin yapay zeka uygulamaları satacaksınız. Çünkü bunlar geldi ve bilinmiyor. Influencerları tutan müşteriler neden tutuyor biliyor musunuz? Çünkü herkesin akil bir insana ihtiyacı var. Ben her şeyi bilmek zorunda değilim. Alo arkadaşım, şu marka hakkında ne düşünüyorsun? Şu ürün nasıl? Hayat pahalılığı arttı. Biz de uygun ve ucuz ve kullanılabilir bir ürün bulmamız lazım. Fake reklamlar, influencerların hayati hataları yapmasınlar. Bu böyle olmayacak. Influencerlar, YouTuber'lar, Instagram'lar, bunlar niye ayrışıyor? Eğer sosyal medyada var olmak istiyorsanız öncelikle Twitter, LinkedIn, Instagram, YouTube farklı özellikleri var. Bunları tanıyacaksın. Eğer YouTuber veya diğer kanallarda o kanalların müşterileri meziyetlerine uygun hale gelmek durumundayız. Bu sene Berfu Yenenler en e, önemli influencer. Neden en önemli influencer? Onu araştırmak lazım. Türkiye'dekiler ne yapıyor? Dünyadakiler ne yapıyor? Türkiye'dekiler neyi yapamıyor? Çünkü bu uluslararası ilişkilerde artık bir etki durumuna bile geldi diye söyleyebiliriz. on bin takipçi sayısı. on bin ise olmuşsunuzdur ve daha da olacaksınızdır. on binin altında ise o biraz e, zayıf bir durum. Burada ajanslarla çalışmayı öneriyorum. Yani sosyal medya marketing, alın size işte yeni bir iş kolu, sosyal medya koçluğu, sosyal medya mühendisliği, menajerliği interdisipliner anlamda niye verilmiyor? Çünkü işsiz ordusu yetiştiriyoruz. Bu ve bu işsiz ordusuna öğrenciler de çok kolay adapte oluyorlar. Çünkü başını kaşımak yenilik insanlara zor geliyor. Hayır, silkelenelim ve Bunları görelim. Çünkü bu sizin hayatınız ve değişmek durumundasınız. Ve bu reklamcılık, bu ciddi bir piyasa oldu, marketing ciddi bir piyasa oldu ve bu arada ürünler e, tabii ki bunlar üzerinden tanıtılıyor ve insanlar, e, influencerlar ve halk arasındaki o etkileşimi gördü. En başarılıları da daha görmek istiyor. Ajanslar ve işbirlikleri üzerinden de daha marka haline gelebiliyor. Her ürünün bir alıcısı var derler. Influencerlar bu Türkiye'deki insanların müşteri tüketme profillerini iyi adapte etmesi e, lazım ve aynı zamanda dünyada. Çünkü yenilikçi, özgün olmak gerekiyor ve kaçak dövüşleri bırakıp gerçekten kendinizi var etmeniz gerekiyor. En önemli konulardan bir tanesi hukuk. Bu konuda iki cümle söyleyeceğim. Bir, influencerlar vergilerinizi veriniz ve bunu çok iyi bir muhasebeciye havale ediniz. Siz her şeyi yapamayabilirsiniz. Devlet bu yeniliklere adapte olan, kendilerini geliştiren bu bireyleri korumak zorunda. Yani vergisini veren, işini yapan, ülkesi için çalışan, yeni mesleğe adapte olmuş erdemli insanları korumak zorunda. Örneğin Dilan Polat gibi olaylarda korunun yanında yaş da yandı, kayyım maalesef kıydı. Geriye dönük vergi işlettiğiniz zaman bu insanların çoğu bunun bilincinde olmadı. Ama kara para aklamaya kesinlikle hayır. Bunu bir başka videoda zaten çekeceğim. Günümüzde özellikle şu alıntıyı söylemek istiyorum e, sevgili izleyiciler. YouTuber influencerlarının kazançları, yani etkiyi arttırmak için belli faktörler var. Takipçi sayısı ve etkileşim başlığı en önemli konusu. Bunu e, sosyal medya danışmanlığı alabilirsiniz. Reklamlardan elde edilen gelir çok önemli bir husus. Marka işbirlikleri, sponsorluklar, satış ortaklığı ve ürün satışı, ücretli içerik ve üyelik modelleri. Bütün bunlar bize şunu söylüyor. Çağımız değişiyor ve gök dahil işsizlik ordusu üretmek istemiyorsak biz mesleklerin dönüştüğünü de görüp bunu bireylere, öğrencilere işlememiz gerekiyor. Siz de başarabilirsiniz. Ertelemeyin. Biz bu çekimde özellikle şunu vurguladık. Bir, yirmi birinci yüzyılda teknoloji hayat standartlarını, hayat şartlarını ve meslek gruplarını değiştiriyor ve dönüştürüyor. bin dokuz yüz doksan interneti ile sadece devletler arası ilişkiler değişmedi. Dijital diplomasi değişmedi. İnsanların meslekleri de değişti. Siz buraya adapte ol- olmanız lazım. Kursları açmanız lazım, kurslara gitmeniz lazım, kendinizi geliştirmeniz lazım. Dünya değişiyor, insanlar yeni ürünler bekliyor. Peki influencerlar veya yeni influencerlar, yeni sosyal medya kullanıcıları, siz bu yeniliğe hazır mısınız? Siz kendinizde bu yeniliği görüyor musunuz?